Merhabalar. Genital estetik operasyonları hem erkeklerde hem kadınlarda günümüzde gittikçe uygulaması sık yapılan kozmetik işlemlerdir. Bunlar genellikle kozmetik amaçla yapılmakla birlikte aynı zamanda cinsel fonksiyonları daha uygun hale getirmek ya da cinsel ilişki sırasındaki anormallikleri gidermek amacıyla da yapılmaktadır. Bunun yanında doğuştan olan anormalliklerde, vulvada ya da vajendeki anormalliklerin düzeltilmesinde ya da sonradan oluşan, doğum sonrası oluşan ya da kazalar sonucu oluşan anormalliklerin düzeltilmesinde de genital estetik operasyonları yapılmaktadır. Genital estetik operasyonları cerrahi uygulanabilir ya da cerrahisiz yöntemlerle yapılabilir. Değişik dolgu maddeleriyle cerrahi uygulanmadan vulvada yapılan basit işlemlerle kozmetik iyi sonuçlar alınabilmektedir. Genital estetik operasyonları günümüzde oldukça yaygın kullanılan cerrahi veya cerrahi olmayan yöntemlerdir. Peki bu kozmetik işlemler, genital estetik operasyonları neleri kapsar? Genital estetik dediğimiz kavram aslında çok geniş bir alanı kapsamaktadır. Bu noktada doğum sonrası oluşan vajendeki anormalliklerin düzeltilmesinden tutun da kazalarla oluşan vulva vajendeki anormalliklerin giderilmesine kadar çok geniş bir alanı kapsamaktadır. Bunun yanında günümüzde en sık uygulanan genital estetik operasyonu labioplasti dediğimiz labiumların küçültülmesi ya da büyütülmesini içeren basit işlemlerdir. Bunlar cerrahi ile yapılabileceği gibi aynı zamanda değişik dolgu maddeleriyle labium düzeltme işlemleri de yapılabilmektedir. Bunun yanında özellikle cinsel haz problemi olan kadınlarda klitoroplasti, G noktası büyütme, O noktası büyütme şeklinde cerrahi ile veya cerrahisiz değişik dolgu maddeleriyle yapılabilen genital estetik işlemler de mevcuttur. Bunun yanında özellikle kızlık zarı çok aşırı kalın olanlarda ve cinsel birliktelikte zorlaştıranlarda kızlık zarının açılması veya inceltilmesi şeklinde genital estetik operasyonlar da yapılabilmektedir. Elbette genital estetik operasyonlar ya da işlemler basit gibi gözükmesine rağmen beraberinde bazı riskleri de getirmektedir. Sonuçta anestezi altında yapılacak işlemler olduğundan bazıları anestezinin getirdiği riskler bu hastalarda da mevcuttur. Bu nedenle mutlaka işlem öncesi veya ameliyat öncesi hastanın anestezi doktoru tarafından değerlendirilmesi, gerekli önlemlerin alınması ve bu sayede risklerin minimuma indirilmesi önemlidir. Bunun yanında anestezinin dışında genital bölgede uygulanan operasyonlar her zaman başarılı sonuçlanmayabilir ya da hastanın istediği şekli ya da fonksiyonelliği kazandırmayabilir. Bu risk her genital estetik operasyonda mevcuttur. Bunun yanında yapılan işleme bağlı, özellikle cerrahi işlemlere bağlı kanama, enfeksiyon, ödem gibi problemler de cerrahi sonrası oluşabilmektedir. Bu nedenle özellikle genital estetik operasyonu uygulananlarda mutlaka ameliyat sonrası doktorunuzun önerilerine harfiyen uyunuz.
Genital estetik operasyonu sonrası en sık karşılaştığımız problem genital bölgede işlem yapılan bölgede ödem oluşmasıdır. Bu ödem geçici bir ödemdir, sizi korkutmasın. Yapılan işlemden dolayı, işlem sırasında uygulanan maddelerden dolayı, anestetik maddeden dolayı veya yapılan işleme bağlı olarak o bölgede ödem oluşabilir. Bu zamanla yaklaşık bir hafta içerisinde kendiliğinden düzelecektir. Bazen tabii ödem bir haftadan daha uzun sürebilir. Bazen iki üç haftayı ödemin geçmesi bulabilir. Ödemin şiddetine ve büyüklüğüne bağlı olarak bu süre değişecektir. Peki genital estetik operasyonların fiyatlarını neler etkiler? Elbette genital estetik operasyonları maliyetli işlemlerdir. Özellikle cerrahi olarak yapılacak işlemlerde yapılacak işlemlerin çeşitliliği, büyüklüğü, birden fazla işlemin yapıla-, yapılabilmesi nedeniyle fiyatlar oldukça değişkendir. Bunun yanında dolgu işlemi yapılacak kişilerde P R P dediğimiz hastanın kanından alınan ve ayrıştırılan maddelerle yapılan dolgu işlemleri daha uygun fiyatlı olmakla birlikte özel dolgu maddeleri, piyasada satılan özel dolgu maddeleri kullanılacaksa bunlar maliyeti biraz daha arttırmaktadır. Genital estetik işlemlerinde fiyatı belirleyen en önemli nokta elbette yapılan işlemin çeşitliliği ve büyüklüğüdür.